on dört Mart Tıp Bayramı'nda Balıkesir'de üç Sağlık Sendikası tarafından ortak basın açıklaması düzenlendi. Atatürk Şehir Hastanesi önünde gerçekleştirilen basın açıklamasına Tabipsen, Hekimsen, Hekim Birliği Sen sendikaları üyeleri, doktorlar ve sağlık çalışanları katıldı. İlk olarak kovid on dokuz sebebiyle yaşamını yitiren sağlık çalışanları için saygı duruşunda bulunuldu. Ardından İstiklal Marşı okundu. Üç sendikanın temsilcileri sırasıyla söz alarak açıklamalarda bulundu.
on dört Mart Tıp Bayramımız kutlu olsun. Hekimler memleket sevdalısıdır. Hekimler yurt severdir. Türk hekimine sonsuz güvenen, hak etmiş olduğu itibarı gösteren Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Ağır çalışma koşullarımız, özellikle son zamanda daha da sık yaşadığımız şiddet olayları, alım gücümüzü gittikçe azaltan gelir kaybımız neticesinde maddi ve manevi olarak huzursuz, yorgun ve hatta tükenmiş durumdayız. Bu nedenle bağlı olduğumuz Hekim Birliği Sendikası adına on dört Mart Tıp Bayramı ile başlayan on beş ve on altı Mart günlerinde devam edecek grev kararına uyuyoruz. Diğer sendikalarla aldığımız bu grev kararındaki taleplerimiz şunlardır. bir. Hastane, aile sağlığı merkezi, aile diş sağlığı merkezlerinde güvenliğin gerçek anlamda sağlanması için güvenlik görevlileri sayısının artırılması, gerekli araç, cihaz gibi donanım yeterliliğinin sağlanması ve kurumlara kontrol girişin yapılması. Şiddete karşı mücadelede daha etkin, caydırıcı yaptırımlar ve usuller T C K ve C M K'da yer alacak şekilde düzenlenmesi, cezası kesinleşen failler sağlıkla ilgili sosyal güvenlik haklarından mahrum bırakılması. iki. Malpraktis davalarında hekimler ve diş hekimlerinin hakimler gibi güvence altına alınması. Kasıt unsuru olmadıkça hekim hapis cezası ile yargılanmamalı ve tazminat hekime rücu ettirilmemeli. üç. Hekimler arasında eşit işe eşit ücret anlayışı sağlanarak aynı eğitim düzeyindeki hekimlerin statü farklılıklarından doğan ücret ayrımlarının kaldırılması. dört. Aile hekimliğindeki sözleşme ve ödeme yönetmeliğinin derhal geri çekilmesi gerekmektedir. beş. Asistan arkadaşlarımızın yirmi dört saati aşan mesai uygulamalarına son verilmesi, asistan hekimler nöbet ücreti tehdidiyle fazla mesaiye zorlanmaması ve borçlanma senedinin, senetlerinin kaldırılması. altı. Uzmanlık ve yan dal eğitimi sonrası mecbur hizmetin kaldırılması. Şunu unutmamalıyız ki sağlıklı, mutlu ve refah bir toplumun yolu sağlıklı hekimlerden geçer.
E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, çok güzel ifadelerde bulundu ama Bilgi eksikliği olduğunu düşünüyoruz biz. Hekimler hiçbir zaman yere düşmekle altının değer kaybetmediği gibi onların da değeri kaybolmaz. Hekimlerin üç sorunu var. Yani akademisyeninden, burada aramızda akademisyen de vardır. E, pratisyenine kadar bütün hekimlerin, yani göğüs cerrahı, ortopedist, dahiliyeci hangisi olursa olsun çok ciddi sorunları var. Yani bu sorunların sebebi adli ve idari oluyor. E, hukuki güvencemiz yok. Hukuki güvence istiyoruz.
Bizler özlük hakları sürekli elinden alınan, her gün hakarete, şiddete, darba maruz kalan, dövülen, sövülen, canı kast, canına kastedilen ve sonunda öldürülenleriz. Biz hekimler bugün on dört Mart'ta bayram yapmıyor, yas tutuyoruz. Bizler artık kendimizi öksüz yetim, dışlanmış, ezilmiş ve hakarete uğramış görmek istemiyoruz. Fakat bütün bunlar olurken biz yine de hiçbir yere gitmiyoruz. Anamızdan, babamızdan, eşimizden, çocuğumuzdan ayrı kalırken bizler giderlerse gitsinler denmeyi hak edecek ne yaptık? Her şeyden öte yaşanan bu problemlerin çözümlerini yetkililerden beklerken biz hekimlerin tek derdi ücret imiş gibi bahsi geçen söylemler bizleri derinden yaralamıştır. İşimizi canla başla yaparken hakarete uğramayı, darp edilmeyi, şiddeti kabul etmiyoruz. Bizler can kurtarırken öldürülmeye razı gelmiyoruz. Bizler hak ettiğimiz hekimlik onuruna yakışır muamele görmek istiyoruz.
Doktor Kamil Güney ben, Devlet Hastanesi anestezi uzmanı olarak çalışıyorum. on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle bütün hekim arkadaşlarımın Tıp Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum.